Büyük Güçler belgeselinden herkese merhaba. Yerli ve milli malımız olan Torku Türkiye'nin en büyük gıda üreticilerinden biridir. Konya Şeker Kooperatifi'nin bir markası olan Torku'nun kuruluş hikayesi bin dokuz yüz elli yıllarında kurulan Konya Şeker Fabrikası'na kadar uzanmaktadır. Arkasında dokuz yüz bin üreticinin olduğu Torku, ilk şeker üretimiyle başladığı serüvenine onlarca belki yüzlerce çeşit ürünüyle devam etti. Öte yandan tarihi geçmişi eskiye dayanan Torku markası ürettiği şekerle Türkiye ihracatının yüzde yirmi ikisini tek başına karşılamayı başarırken, yöneticilerin vizyoner bakışı sonrasında iki bin yedi yılında Torku markası ortaya çıktı. Şeker üretimiyle başlayan Konya Şeker bünyesindeki tesislerde şimdi çikolatadan helvaya, et ve süt ürünlerine hatta unlu mamullere kadar geniş bir ürün çeşitinin üretimini yapmaktadır. Torku'nun tarihi geçmişi, Torku markasına ulaşan yolun ilk adımı olan Konya Şeker Fabrikası bin dokuz yüz elli iki yılında Konya'da kuruldu. bin dokuz yüz elli üç yılında fabrikanın temelleri atıldı. Bir sonraki yıl yani bin dokuz yüz elli dörtte fabrika ilk üretime başladı. Süt inekçiliği, hayvan kreşi olan Çumpaş bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Çumra yöresinde kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına gelindiğinde Melaslı Kuru Küspe Fabrikası kuruldu. Konya Şeker ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi iştirakleriyle bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan Şeker Süt Fabrikası ürünlerini üretmeye başladı. Halen kurumun yöneticisi olan Recep Konuk bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi ile Konya Şeker Sanayi ve Ticaret A Ş Yönetim Kurulu Başkanlığı'na oy birliğiyle seçildi. Şeker, Torku markasına giden yolun mimarlarından biri olarak görülüyor. Torku markası bugün şeker, süt ve süt ürünleri, bakliyat, içecek, şekerleme ürünleri, kek ve çikolata gibi birçok alanda ürün yelpazesiyle tüketicilere hizmet vermektedir. Torku'nun başındaki isimse Recep Konuk'tur. Konya'nın Çumra ilçesine bağlı Türkmencamlı köyünde bin dokuz yüz elli altı yılında dünyaya gelen Konuk, Konya Selçuk Üniversitesi ve dokuz Eylül Üniversitelerinde eğitim gördü.
Konuk daha sonra öğretmen olarak görev yaptı. bin dokuz yüz seksen beş yılında iş hayatına atılan Konuk, zirai ürünler ve tarım makineleri ticareti yaptı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Çumra Belediye Başkanlığı için yapılan seçimleri kazanan Konuk, Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi ve Konya Şeker iki bin yılında Panko Birlik Yönetim Kurulu Başkanlıklarına daha sonra sırasıyla Şeker Kurumu, Milli Kooperatifler Birliği ve Şeker Kurulu üyelerine seçildi. Konuk daha sonra iki bin yedi yılında Torku markasının oluşturulmasına öncülük ederek Türkiye'nin en büyük markalarından birinin doğmasında rol aldı. Hiç kredi kullanmadan Çumra Şeker Fabrikası'nı kuran Konuk, Türk mühendislerince yapılan tesisi Konya'daki fabrikayla birlikte finanse etmeye başladı. Üreticinin ürünlerinin katma değer yüksek mamullere dönüşebilmesi için sert şeker ve çikolata üretim tesislerini tamamlar. Pancar şekerinin kullanım alanını ve pazarı genişletmek için sıvı şeker üretimini başlatır. Konuk'un ülkemize kazandırdığı sıvı şeker, pancar şekeri pazarın genişlemesini sağlarken şeker pancarı tarımının devamlılığını ve güvence altına almıştır. Her atığın başka bir ürüne ham madde olduğu entegre tesiste küspe buharda kurutularak kullanım ömrü dört katına çıkarılıyor. Konuk'un bir amacı da çiftçinin piyasa adı altında ezilmesini önlemekti. Konya Kapalı Havzası'nda azalan su kaynaklarının tasarruflu kullanılmasını sağlamak ve damla sulama sistemlerinin kullanımının yaygınlaştırılması için Cihanbeyli'de damla sulama tesisini kurdurdu. Tesisin üretime başlamasıyla ham maddedeki artışa rağmen fiyatlar yarı yarıya ucuzlar. Konuk bir amacına daha ulaşmıştır. Konya Şeker tarafından üretimi yapılan ürünlerin tek çatı altında toplandığı marka olan Torku gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Büyük Güçler belgeselinin sonuna geldik. Bir başka büyük gücün hikayesine görüşmek üzere, hoşça kalın.